Neyse uzatmayacağım şöyle. Dolabı falan değiştirdim. Doldurmak istemedim. Şimdi uğraşmayayım diye. Pardon da. Şu ışıklar şuradaydı yan yana. Ben de şuraya koydum. Pardon da. Ben niye böyle? Az önce bomboş. Ne alaka? 3. Üçüncü katta o kadar bir şey yapmadım. Şunu şuraya koyuyorum bir kere. Şurada oluyor. Ne alaka? Neyse şöyle. İki tane çiçek koydum. Şöyle vazo koydum. Neyse şöyle bir bunu değiştirdim. Şunu koydum da. Şunu nasıl koyarsanız göstereyim. Birinci yatak. Herhangi bir yatak olabilir. Herhangi bir yatak olsun. Şu. Buradan aşağı inin. Şimdi birazcık daha gidin. Şöyle olsun. Bir saniye. <coughs> Bulamadım. Şaka mı? Ay, pardon, buraya gelin. Aşağı inin. Şu serisini alın. Şöyle koyun. Ama yatak herhangi gerçekten olabilir. Bir saniye bir şey arıyorum. Neyse. Bu kadar. Şu bu buradaydı, bu da buradaydı, burada bir şey vardı. Ben öyle hiç uğraşmadım, şalıyı koydum. Şöyle yaptım. Güzel mi? Şunu kapatın şöyle. Böyle yaptım. Nasıl olmuş? Sevdiniz mi? Bir ev tasarlayacağız. Part 2'ye gelin.